Herkese selam. Bugün pazartesi sendromu var üstümde.
Hepinizinki gibi. Böyle içim daralmış hissediyorum ve o yüzden denemediğim bir oyun denemek istedim bugün.
Incubo diye bir oyun indirdim Steam'den.
Siz de ücretsiz olarak ulaşabilirsiniz oyuna. Şöyle ki, video linkini altına paylaşırım zaten. Linki videonun altına paylaşırım. <laughs> Tam tersi.
Şimdi hikayesinden çok ufak bir şekilde bahsedeceğim size. Geçiyorum. Annesi tekrardan evlenen bir çocuk ve üvey bir babası oluyor. Üvey babasıyla başta iyi geçiniyor falan ama sonra babası ona işte manipülasyonlar etmeye falan başlıyor. Sonra minik karakterimiz, minik çivimiz suya düşüyor ve suya düştükten sonra bütün hikayesi orada başlıyor diye başlıyoruz. Şimdi oyunun kontrollerinden genel olarak böyle bahsedeceğim size. Biraz ağır kalıyor birçok şey. Çok böyle hassasiyetli bir kontrolü yok. Biraz zorlanıyorsunuz oynarken. Ama böyle değişik bir indie denemek istiyorum diyenler vakit geçirmek için, kısa bir vakit geçirmek için deneyebilirler diye düşünüyorum bence. Hastane gibi bir yere geldik. Affedersiniz, neredeyiz? You must search your memory. Buradan çıkmak için anılarımızı hatırlamamız, hafızamızı tazelememiz gerekiyor. Ama şu an karakterimizin hafızası kayıp. O yüzden sanırım oyun boyunca hafızamızı yerine getirmeye çalışacağız. Hastane gibi bir terk edilmiş alandayız. Ve üzerimizde de zaten gördüğünüz gibi hasta kıyafeti var. Hani şu arkası açık giydirilenlerden. Karakterimiz de muhtemelen hasta. Hastanede tutuluyormuş. Ama tabii bilemiyoruz ne olduğunu. Bakın sallanma hassasiyetine baktığınızda çok zor o şeye geliyor. O biraz zorluyor. Biraz oyun ağırlığı sıkabiliyor. Bu annem ve babamla olan bir resmim. Ve İngilizce zaten çok basic. Hani sıkıntı çekmezsiniz. Ben öylesine çeviriyorum. Hani babamın yanındaki bu kadınla çocuk kim kıvamında hani sorguluyor çocuk. Çünkü babasının iki aileyle birlikte resmi var ve babasının da galiba ikinci evliliği falan. 9 adet hastası varmış hastanenin ve 3, 6, 8 numara ölmüş bile. Belli ki hastalarını öldüren klasik hastanelerden biri. Deney yapılıyor herhalde üstlerinde, bilmiyoruz tabii ki şu an hikayeyi.
Geçiyoruz. Şimdi burada bir puzzle var. Ve bunları rotate edebiliyoruz ve üstteki de galiba ipucu olsa gerek. Ha, bir dakika, basamadım. Gözlerini işaret eden cüceler var ve gözüm, sağ gözüm anlamında mı, gözüm mü? Gözüm, üçüncü cücenin gözü sağa bakmalı diyor galiba anladığım kadarıyla. Interact. Ha, tamam. Birinci cücenin gözü, birinci resmin gözü de sağa bakmalı diyor. Sağa bakıyor zaten. Ama yine de bir sağa çevirelim mi bunu? Diğer cüce de diyor ki benim gözüm de sağa bakacak diyor. Tamam. Böyle mi? Hayır. Böyle değil. Bir dakika. Bir dakika. Zaten şu ikisini bu mantığa göre çevirdiğimize göre ben bunu niye böyle çevirdim? Aha. Çok güzel. Buraya geçtik. Ne yapıyoruz biz ya? Yerde çömelmişiz. Bir şeyler yapıyoruz. Evet. Milo isimli bir köpek evi gördük. Milo. Milo ne ya? Milo. Evet. Şimdi su brush yapılmış gibi duruyor. Bir dakika, bu çatladı. Evet. Bu çatladığına göre ben şimdi buradan geçemeyeceğim. Atlıyorum. Bir fail'ımız geldi. Şimdi buradan aşağı inelim. Burada bir obje var çekilecek. Çekelim, çıkalım. Gördüğünüz gibi fıstık ezmesi sürülmüş bir kaydırak var, yol var. Hoppa. Hoppa şinanay. Evet. Geldik. Şimdi yukarıdaki ağaçta bir adet elma var ve something's missing from this statue. Evet. Görüyorsunuz hepsinin yanında elma var. Zaten bunun yanında da yok. Bir dakika. Şu an nasıl şey yaptığımı anlamıyorum. Ağacı salladığımı anlamıyorum. Galiba evet, bodozlama ağaca çarpmanız gerekiyor. Bayağı gelip kafa atıyorsunuz ağaca. Koç gibi. Bunda böyle top gibi yuvarlıyorsunuz. Kontrolleri çok şey değil. Mükemmel değil. Hani daha iyi indie'ler var mı? Var.
Ama vakit öldürülebilir. Şimdi bu puzzle da şöyle ki şunu ittim mi? Hayır, bir dakika, yanlış oldu. Hayır, hayır, hayır. Ah, yanlış oldu ya. Nasıl öleceğim ben şimdi? Bir dakika, restart diyorum. Tamam. Resimde Yuri kayıp diyor. Hani Yuri ne bilmiyorum. Göreceğiz şimdi. Şunu aşağı doğru itiyorum. Şöyle çekiyorum. Ay. Biraz şöyle bunu da itiyorum. Okey. Bunu da ittim. Şimdi şuraya çıkmaya çalışacağım. Çıktım. Okey. Gidiyoruz. Aha. That's Yuri. Yuri. Yuri da. Hi Yuri oğlum. Evet. Yuri hayalet gibin gibin gibin. Peşimizden geliyor Yuri ve bir dakika. Yuri'yi tablo parlıyor şu an. Yuri'yi tabloya götüreceğim. Git. Ve Yuri'yi içeri attık. Başarılı bir şekilde. Şimdi devam ediyorum. Ay. Ya ay kontrolleri gerçekten çok kabız. Kontrolleri çok kabız. Bunu söyleyebilirim kesinlikle. Ya o beklediğim hassasiyet bir türlü yok. Nerede Ori, nerede bu? Tabii ki karşılaştırılacak iki oyun değil ama ya kontrolleri bayağı şey yoruyor. Hideout diye bir yazı var burada. Muhtemelen gizleneceğiz ama nasıl gizleneceğiz bilmiyorum. Ay. Bizim karakterin migreni var. Ara ara başı ağrıyor. Babası ve öteki ailesi ve bir anda ha anladığımız kadarıyla bu da her şeye what was that, who are they? Yani baban işte ya. Aile kaza geçirmiş, ilk ailesi galiba adamın. İyi, tatlı bir saklanma şeyi var. Animasyon Allah.
Ben buna saklanacağım herhalde ama çok dibine girip triggerlamak da istemiyorum. Çünkü oyun triggerlarını ben hiç anlamıyorum. Yani nerede bitiyor, nerede başlıyor. Ben şu an görmüyorum ama. Riske alamayacağım. Allah! Kaybolduk. Tamam. Anam! Anam erken çıktık. Erken çıktık ya. Oh! Ağzımızı değişti gitti. Böğrümüzü ısırdı ya. Of be ya. Ya aman. O kadar yavaş ki. Yani öldükten sonra öyle geriden başlıyorsunuz ve çok yoruyor. Yoruyor. Çok yoruyor. Ben şimdi burada bir saklanayım mı önden? Zaten saklanacağım her şekilde. Saklanıp bekliyorum. O beni bulsun. Abi kafasını döndürdüğü an çıkmıştım ya. Nasıl bir şey ya? Animasyonun bitmesini beklemek ve yürümesini başlamasını beklemek gerekiyor herhalde yani. Bir şekilde karakterimizden sesler geliyor. Korkudan. Çocuğun babası falan çirkin oluyor. Allah! Kaldık. Vallahi kaldık. Yine kaldık ya. Ah. Yine kaldık, yine kaldık, yine kaldık. Hadi. Hadi bir refleksif bir hareket görelim sizden. Hadi. Ama bu sefer daha ileride yaptı ya hareketi. Bir de erken bakar, erken çıkarsak ya da baktan görürse ayağımıza kamçı atıyor yani. Direkt yani tek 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 yediğiniz bir oyun gibi bir şey. Bir hatanızda gidiyorsunuz ve <clears throat> gidiyordum gene. Bir süre baştan başlamamız gerekiyor ve o yorucu bir şey ya. Bir de bu sekanslar çok uzun sürmemeli ya.
Evet, bekliyorum hala geçebilmek için. Çok da giremiyorum. Dediğim gibi. Oyunun ne halt yediği konusunda çok kötüyüm. Dönerse saklanamıyoruz. Dönse çok kötü olacak. Dönmeyecek diye tahmin ediyorum. Dönmemeli yani. Öleceğim yoksa yani. Şuraya quick bir şekilde girmek istiyorum. Acil yani. Aa, sonunda ya. Of, baştan başlatmadı gerçekten. Çok dibine girdik galiba az önce karakterin. Burada döner. Dönerse işıkları patlattı. Şu an geride kalsaydım ya da şey olsaydım hangi ağaca saklanacağımı bilebilirdim de belki ama sanmıyorum ya. Gözüküyordu hangisine gittiğim şey. Evet. Bayağı ilerledi şu an, herhalde daha dönmez diye tahmin ediyorum yani. Ben çok uzaklaştım çünkü. Minik bacaklı çivimiz arkalarda. Ne olduğunu anlamadım gerçekten. Karakter daha gidiyordu da ekranın orasında niye görüldüğünü anlamadım. Paldır küldür geçtim vallahi içeri. Burası bir sirk. Bizden burada bir sürü çocuk var ve herhalde denek falan bunlar. Ah! Ah! Ya o kadar şeyim ki hemen atlayıp bitirmek istiyorum. Biraz aceleciliğimin kurbanı oluyorum bu oyunda ben. Yine bir kaydırak var. Sirkte ne yaptığımız konusunda hiçbir fikrim yok. Hemen hızlı bir şekilde zıplamak gerekiyor.
Aşağı atlamak istememiştim ama aşağı atladığımızda da öldüğümüzü gördüm toptan önce şu an. Ama bayağı bir geç öldük yani. Sesinden sonra ölüm sesi geldi. Çıkamıyorum. Yani yeterince hızlı değilim sanırım. Yani yeterince hızlı davranmıyorum gibi. Yani belli bir nerede zıplamam gerektiği konusunda tam bir fikrim yok şu an. Aha! Vallahi aldım. Tamam. Aşağıda da Incubo şeklinde yazı geliyor. Burada ne yapıyorlar? Burada galiba patronun önünde kuyruğa girmiş zombiler var. Ticket satılıyor gerçi. Düzgünce sıraya girin çocuklar, beni dinleyin. Ne zaman size söylersem o zaman bir adım öne çıkın diyor. Ben şu an arada fırlarsam Allah. Ya abi bu kadar kolay ölmemeliyiz ya. Ah, çok yorucu ya gerçekten. Tam next dediğinde basmamız gerekiyor. Tamam. Şu an hızlı geçiyorum. Oha! Tap de değil sadece. Bildiğiniz ölçüyü ayarlamak gerekiyor. Hani basıp bırakmak. Bir, bir, bir. Çok zor. Oyun kontrolleri bayağı zor bu arada. Gerçekten. Yani kolay gibi gözüküyor ama hiç değil. Ay çok zor ya Allah'ım. Gerçekten yani bazı şeyler, kontroller o kadar, oyun çok hassas, kontroller o kadar hassas değil. Yani yenildiğiniz o kadar easy bir şekilde size şey oluyor ki. Bir de arkamızda karakter niye bu kadar yanaşık ya? Aman gerçekten yordu. Bence bir dahakine devam edelim. Bu basit next oyununda bu kadar zorlanmak beni birazcık şey yaptı. Yordu açıkçası. Çünkü yani bu kadar basit bir şey, kolay bir next dediği an basarak geçmeliyiz gibi hissediyorum.
Son kez deniyorum. Yapabilirsek devam edeceğim. Yapamazsak bir dahakine bırakacağım. Çünkü hani zor ya. Biraz. Videoyu da aşırı derecede uzatmak istemiyorum. Evet, son kez denedim. Kaldığım yerden ufak bir devam ederim. Ama şimdi burada bırakıyorum oyuncuğumuzu. Hadi son bir kez daha mı denesem? Deneyeyim mi? Hadi son bir kez daha deniyorum.
Son. Last. Last try. Bu sefer fazla bitti. Ama farklı gibi hissediyorum yani. Bu şekilde olmaz ki ya. Gerçekten ellerimi falan kontrol edemiyorum yani. Hani yapamıyorum yani. Ellerimi falan kontrol edememek çok büyük sıkıntı bu oyunda yani.
Yok arkadaşlar, benim ayarım yok. Belki siz denersiniz. Steam'den ücretsiz olarak dediğim gibi ulaşabilirsiniz bu oyuna. Belki sizin ayarlarınız, elinizin ayarı daha kuvvetlidir. <laughs> Yani bu şekilde benim durumum. Daha sonradan tekrar devam ederiz. Görüşmek üzere.